Bayağı bir bakiyemiz var. Yayında katladık. Üstüne de ekledik. Mis gibi bakiyeyle bugün kasa açacağız. Ama biliyorsunuz Keydrop'ta da bin dolarlık çekilişim var. üç tane Marble Fade fabrikadan yeni çıkmış bıçak veriyorum. Eğer bu çekilişe de katılmak istiyorsanız açıklamaya linkini koydum. F B B kodumla Keydrop'a beş dolar yatırıyorsunuz. beş dolar elli sent olarak geliyor. Daha sonra katlayıp itemi envanterinize çekerseniz bedavadan da benim çekilişime katılmış oluyorsunuz. Açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Şimdi gelelim kasa savaşlarına. Bugün kasa savaşı yapacağız her zamanki gibi. Underdog modunda altı tane Flumen var. Katılacaktım. Başkalarını koydu. Neyse biz de kendi kasa savaşımızı oluştururuz. Siteye yeni kasalar geldi arkadaşlar. Bakın mesela şu sticker'ı görüyor musunuz? iki dolarlık kasadan bir tane izleyicim bugün dokuz yüz dolarlık şu görmüş olduğunuz sticker'dan çıkardı. Ben de bir deneyeceğim şansımı. on tane koydum. Direkt başlatıyorum. iki dolara dokuz yüz dolar aldığınızı düşünsenize. Gerçekten inanılmaz şanslıydı. Hatta şuradan bir bakayım bulabilecek miyim o arkadaşı da. İlk kasadan baş geldi tabii ki bize. Nerede bu? İtem inceleme kanalına geldim. Hızlı resime girdim. Neyse gösteririm abi. Biz önce bir şunu izleyelim. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Ona göre izleyicimizin çıkardığı itemi göstereceğiz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Daha hala açılacak altı tane kasa var. Hatta yedi tane. Umarım güzel bir sticker çıkarıp kazanan biz oluruz. Aslında çok da mantıklı bir kasa değil ama nasıl çıkardıysa anasını satayım. Yani genelde bir sent falan çıkıyor. Arada bir nadiren güzel stickerlar çıkıyor. Onlar da on dolar yirmi dolar falan. Hani crown çıkma şansı belki de yüz binde bir, on binde bir falandır. Ona denk gelmiş izleyicimiz. Neyse biz açtık, bayağı bir battık. Bu kasa savaşını şu an izlemek bile istemiyorum yani. O kadar kötü geçiyor benim için. Abi crown, iki tane crown'un ortasında durdu. Sağlık olsun. Yani yirmi dolar verip battık. Güzel bir kasa değilmiş aslında. Açanlar da açabilir tabii. Ne kadar bu mesela? on dört dolar. Bayağı kötü ya. Hani sadece iki tane farklı sticker çıktı. Onun dışında bir şey çıkmadı. Şöyle göstereyim. Arkadaşımıza da selam olsun. dokuz yüz dolar sticker katlamış. Sadece dört dolar yetmiş beş centlik bir kasa savaşından. Şimdi gelelim biz asıl kasa savaşlarımızı yapmaya. Pahalı bir kasa savaşı olmadığı için hemen kendi kasa savaşımı oluşturacağım. dört tane hatta beş tane Flora üç kişilik açacağım. Bakın. Eğer kazanırsak buradan bir bin beş yüz dolar alma şansımız var. Kaybedeceğimi de düşünmüyorum nedense. Her ne kadar karşıya Eternal Fire gelmiş olsa da bu savaşı kazanacağımı hissettim. O yüzden üç kişilik oluşturdum. Bakalım güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Sadece yüzde otuz üç kazanma şansımız var ve bakalım güzel itemler çıkacak mı? Şu ana kadar kötü gidiyoruz bu arada derken Bowie Knife çıkardı en, en sağdaki. Son iki kasadayız artık. Zınk. Çok da bir fark yok lan. Oo tamam artık yenemeyiz abi. Baksanıza Minimal Wear geldi. İmkanı yok. İmkanı yok. Abi yuh be. Adam zaten tek başına ikimizin çıkardıklarından fazla çıkardı. Hatta üç katını falan çıkardı yani. Ama bu altı yüz dolarlık savaşa direkt katılıyorum. Direkt. Direkt.
Benim en sevdiğim kasaları koymuş abi. Şimdi Underdog modunda açtığı için en düşük çıkaran bizim olmamız gerekiyor. Umarım en düşüğü çıkartabiliriz buralardan. Hadi bakalım. Olmadı bu. Neyse ucuz. Oley be. on beş dolarlık bir item çıktı. Sıkıntı yok. Hala kazanabiliriz. Bir on beş dolar daha mı çıktı? Ulan bari başka şeyler çıkarsaydınız. Neyse. Devam ediyoruz. Joker kasası bitiyor. Aha, Vulkan çıkardı beyler. Hem de oha, az aşılmış çıkardı. Bu adam asla kazanamaz artık. Kasa savaşını oluşturan kişi şu an bayağı bir para çıkardığı için kazanan kişinin o olmayacağı kesinleşti. Bakalım biz üçümüz arasından kim kazanacak? Şu anda en düşük ben çıkardım. Biz kazanabiliriz dostlar. Devam. Hadi oğlum yapma işte. Bu beni bitirdi. Aa, bitirmemiş beyler. Hala birinciyim. En kötüsü geldi. Savaş görmüş. Hadi. Ulan şu geçenlere bak. Aklımı sıyıracağım. Glock Fate, Howl neler neler geçti. Devam. Hadi oğlum. Of, bir tane de Bloodsport çıkardı. Süper. M V. yüz on dolar. Evet, birinci gidiyoruz. Şu an Grovy'nin bir şeyler çıkartması lazım ya. Çok az fark var aramızda. O yüzden korkmuyor değilim açıkçası. Zınk. Hop, poker kasasından hiçbir şey alamadık. Devam. Hala dört tane kasa var. Hop. Buradan da bir şey alamadık. Bu arada o kadar kötü itemler çıktı ki bir kişinin verdiği para anca var şu an ortada yani. Zınk. Oo, kaç paraydı bu? iki yüz yetmiş bir dolar S G çıkardı. Devam. Son iki kasa. Bize bir şey çıkmasın. Süper. Adama bakın oğlum. İnşallah kazanırız beyler. Son kasadayız. Son kasaya bakıyor her şey. Yes be. Evet bakın altı yüz dolar verip ne kadar aldık hep birlikte görelim. iki bin dolar mis gibi. Az önceki zararımızı bile çıkardık abi. Çok güzel gitti bu savaş. Şu an keyfim yerinde. Yayında da kullanacağız bu bakiyeyi zaten. Gelelim bir kasa savaşı daha oluşturalım. sekiz yüz dolar bakiyemiz var. Ben bunun tamamını harcamak istiyorum bu kasa savaşında. O yüzden geliyorum. Hepsine flora koyuyorum abi. Yeni kasa olduğu için bu katlatacağını düşünüyorum. Şöyle bir tane azaltalım. İki kişilik açıyorum ya. Çok fazla yemedi çünkü. Karşımıza bakalım Imor geldi. Imor gerçekten korktuğum bir bot ama bakalım kazanacağız mı? Yenileceğiz mi? Böyle ilk kasadan ikimiz de kötü çıkardık. Benimki daha iyiymiş. Devam. Hop, şuradan bir bıçak çıkarmayan ben varım ya. Bir bıçak bana çıkmadı yani. Her botla vs attığımızda onlara çıkıyor, bir bana çıkmadı. Yine kötü headshot. Genelde Velvern geliyor. Devam. Vulkan çıkardı ve geçti bizi. iki yüz seksen bir dolar maalesef. Fark şu an bayağı açıldı ama bir bıçağa bakar. Mekao muydu neydi bu? Aynen. Temukao çıkardı. otuz dolar çok pahalı değil. Son iki kasa hala kazanabiliriz. Hala kazanabiliriz. Son iki kasa lütfen. Zınk. Yapma ya. Şu Wildfire çıkmasın bana artık. Tiksiniyorum ama ha. Hop. Al işte. Kaybettik abi. Neyse sağlık olsun. yetmiş dokuz dolar var. yetmiş dokuz yetmiş dokuz. Belki uğurlusu budur. Burada bırakacağım ben. İtem çekilişimize devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar F B B kodumu Keydrop'a bakiye yatırıyorsanız kullanmayı unutmayın. Hem bin dolarlık çekilişim var hem de yüzde on bonus bakiye kazanıyorsunuz. Bertan kardeşimiz takip ettiği için itemi kazandı. Discord'dan yazarak kazandığı iteme ulaşabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çekilişlere katılmayı unutmayın.